Ali Uras! Anneciğim o maske sana büyük ama.
Aa, bana oluyor.
Bak Ece de burada.
Ben bunu takacağım.
Tak bakalım Ece. Ali Uras maskeyle yüzecekmiş.
Sila nerede?
Aa bak abin de yüzüyor. Bak almış deniz yatağını yüzüyor. Bütün çocuklar burada. Ali maskeyle yüzebiliyor musun? Ali Uras ne güzel yüzüyor. Abisinin yanına doğru gidiyor bak.
Ben de gideceğim.
Harika. Sen de atla. Hadi kızlar atlayın. Hop. Kızlar da geldi. Ali Uras arkadaşlarıyla eğleniyor. Ali Uras paletlerini giyiyor. Havuza indik. Havuz çok kalabalıktı değil mi anneciğim? Şu an biraz azaldı. Ali nasıl atlayacağım paletlerle?
Tamam.
Nasıl atlayacağım paletlerle? Yüzebilecek mi? Ali Uras paletlerle yüzecek. Aa, yüzebiliyor musun anneciğim? Ali Uras paletlerle yüzüyor. Yaşasın. Ömer Kayra. Ömer Kayra. Hemen havuza atladın mı anneciğim? Maskeyle mi yüzüyorsun Ömer Kayra? Ömer beni duymuyor. Ömer beni duymuyor çünkü maskesi galiba duymasını engelliyor. Ömer beni duyuyor musun?
Ne oldu?
Beni duyuyor musun? Dondurma istiyor musun? Hava çok sıcak. Getireyim mi? Tamam, bir de Ali Uras'a sorayım. Ali Uras orada. Ali Uras! Anneciğim. Ali Uras sen de dondurma istiyor musun? Ali Uras beni duymuyor. Ali Uras. Ali Uras sen de dondurma istiyor musun?
Evet.
Ali Uras da dondurma istiyor. Defne nerede?
Defne orada. Defne burada.
Defne.
Defne burada.
Defne neredesin?
Buradayım Emine abla.
Defne sen de dondurma istiyor musun? Sen istemiyor musun?
İstemiyorum.
Aa, Defne dondurma istemiyor ama serinlerdin. Sana da getireyim dondurma. Ben dondurma getirmeye gidiyorum. Bak sonra Ali'nin elinden dondurmayı alma.
<laughs> Tamam tamam tamam.
He? Bak şimdi dondurmayı getiririm sonra alırsın Ali'den. O yüzden sana da getireyim.
Tamam tamam. Tamam getir getir. En azından içine abla.
Evet. O zaman herkese dondurma getiriyorum. Ali Uras bekle anneciğim. Ömer sen de bekle. Hemen dondurma alıp geliyorum. Hemen bekleyin beni. Çok sıcak. Geliyorum, bekleyin. Size dondurma getireceğim. Hava çok sıcak. Çocuklara dondurma getireceğim. Ali Uras. Anneciğim bak. Sana dondurma getirdim. Dolapta son iki tane dondurma kalmış. Diğer dondurmaları kim yedi bilmiyorum.
Bana Aa!
Aa, siz de üç kişisiniz.
Bana siyah olan.
Ali Uras Sade'yi istiyor.
Evet ben sade, ben alayım onu.
Aa, Ali Sade'yi istiyor.
Ben sade.
Ömer Ali Sade'yi istiyor.
Tamam ben Twister'ı alıyorum.
Ömer Twister aldı.
Ben sade, ben sade.
Aa, Defne de istiyor.
Bana kalmadı.
Defne'ye kalmadı. Ne yapacağız?
Ben açtım bile.
Düştü.
Aa, ay dondurma suya düştü. Eridi mi?
Yok hemen erimez.
Aa, Ali ne yaptı? Eridi bile hemen. Çabuk. Defne ile beraber yiyin o zaman hemen. Çabuk aç.
Benimki daha taş bir şey olmuş.
Seninki erimiş mi Ömer?
Yok benimki zaten böyle bir şey olmuş.
Aa, erimiş bile. Hemen eriyor. Çabuk, hava çok sıcak. Hemen eriyor Ömer. Çabuk yiyin. Seninki...
Ali ben de istiyorum.
Ali Defne de istiyor. Defne'ye de yalat. Ali Defne'ye de ver. Aa, Ali Defne'ye vermiyor musun?
Ali o botu kaçırırım ben de.
Ali o zaman botunu alırmış. Defne'ye de ver. Aa, vermiyor. Ömer sen ver o zaman Defne'ye biraz.
Benim yiyemez ki bunu.
Niye? Her tarafını yaladın çünkü değil mi? Defne o zaman ben sana gideyim de bakkal açıktır. Bakkaldan dondurma alayım sana, tamam mı?
Bakkal kapalıdır ki bu saatte.
Kapanmış mıdır?
Kapanmıştır.
Bakkal da kapanmış, görüyor musun? Ali biraz bırak, sonra da Defne'ye ver, tamam mı?
Ben de istiyorum.
Defne de istiyormuş Ali bak. Ali dondurma suya düşecek. Ali dondurma suya düşecek.
Ali vermeyeceğim botunu o zaman.
Ali, Ali havuzun içinde dondurma yiyemezsin. Bak suya düşecek dondurma. Eyvah, eriyecek dondurması. Bak bak bak. Bak Ömer seninki de erir.
Ali bir de klor, klor, klorlu su.
Ali evet eriyecek dondurma. Sakın suya değmesin.
Aa!
Aa, Defne alıyor Ali Uras'ın dondurmasını. Eyvah düşürecek.
Bana uğraşma, alamazsın.
Düşürecek. Aldım. <laughs> Dondurma. Ali ağlama ağlama, almadı ağlama. Defne ne yaptı?
Ne yaptın?
Defne ne yaptın? Ali Uras'ı ağlattın. Defne Ali Uras'ı kızdırdı. Yaramaz Defne. Ali eriyor çabuk, eriyor çabuk.
Ay yani dur Ali. Sakin ol Ali. Bir şey yapmayacağım.
Ali kaç. Ali kaç, Defne dondurmanı alacak. Ali kaç. Kaç Ali kaç kaç.
Bir şey diyeceğim. Kendisi bir kere suya soktu. Ben bir kere suya soktum diye mi aldım şimdi?
Aynen ağlıyor. Eyvah şimdi Ali simitine binip dondurma keyfi yapacakmış. Defne sakın alma Defne Ali Uras'ın dondurmasını.
Ben bunun botunu çalacağım.
Ben sana dondurma alacağım Defne. Ben sana dondurma alacağım, sen alma, tamam mı?
Bu saatte kapalıdır.
Ben sana söz iki üç tane alacağım hem de. Sen Ali Uras'ın dondurmasını alma, tamam mı?
Söz mü?
Söz veriyorum. Hem de Magnum alacağım sana.
Tamam.
Ali Uras rahat rahat yiyebilirsin. Ali Uras rahat rahat yiyebilirsin. Defne dondurmanı almayacak anneciğim.
Şimdi
Ali kaç, Ali kaç. Defne geliyor, dondurmanı alacak. Ali Uras ne yapıyorsun? O nasıl dondurma yemek öyle? Bak dondurmanın kabını da buraya atmışlar, bak bak. Ömer sen nereye attın dondurmanın kabını? Aferin sana, kardeşim buraya atmış. Ali ağzın gözün hep dondurma oldu Ali, bakayım az. Nasıl dondurma yedin öyle?
Bebeğim.
Hep dondurma olmuş Ali'nin her tarafı. Çöpe attım. Hadi çocuklar dondurmanızı bitirin. Sonra hep beraber yüzün. Ne oldu? Düşeceksin Ömer. Dondurma ağzında düşecek şimdi. Ömer düştü.
İnşallah düşer.
Ömer düşüyor. Ömer düşeceksin. Dondurma gidecek Ömer. Aa! Ömer ne yaptın?
Bebeğim gitti ya.
Ömer üzülüyor, dondurması ziyan oldu. Düşürdü dondurmasını. Kavga etmeyin. Kavga etmeyin. Ömer. Ömer al deniz yatağını sen de, hadi biraz daha. Kavga etmeden güzel güzel hadi havuz keyfi yapın bakalım. Hadi hep beraber.